Mukaddes dinimizde kul haklarının önemi nedir? Kul hakları denilince ne anlamalıyız? Mukaddes dinimiz İslamiyet'te kul haklarının önemi büyüktür. Üzerinde kul hakkı bulunduğu halde ölen kimse cennete giremez. Tabii ki bir kimse üzerinde kul hakkı geçmişse, üzerine kul hakkı geçmişse bundan dolayı kafir olmaz. Ama muhakkak kul haklarını ödemesi lazımdır. Bu dünyada ödemezse adil-i mutlak olan Allahu Teala ahirette ondan hak sahiplerinin haklarını alıverir. Sevaplarından bir kısmı alınıp onlara verilir. Böylece sevaplarından bir kısmını vererek kul hakkını öderse cehenneme girmez. Hiç sevapları yoksa yahut hak sahiplerine verildiği için sevapları bitmişse kul hakkı olanın günahlarının bir kısmı ona yüklenir. Yani sevabı kalmamış, ne olacak? Bu defa o alacaklının günahları buna yükleniyor. Şehit olan kimselerin kul borçlarını Allahu Teala öder. Burada şunu net bir şekilde ifade edelim ki kul hakkı kafirlik değildir. Sevaplarından bir kısmını vererek kul hakkını öderse cehenneme girmez. Sevapları yoksa kul hakkı olanın günahlarının bir kısmını yüklenir, cezasını çektikten sonra cennete gider. Cennete yalnız kafir girmez. Ne kadar çok günahkar olursa olsun Müslüman günahların cezasını çektikten sonra muhakkak cennete gider. Fakat cehennemde ceza çekmek de öyle kolay değildir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, üzerinde kul hakkı olan ölmeden önce ödeyip helallaşsın. Çünkü ahirette altının, malın, paranın, pulun değeri olmaz. O gün hak ödeninceye kadar kendi sevaplarından alınır. Sevapları olmazsa hak sahibinin günahları buna yüklenir. Kur'an-ı Kerim'den sonra en kıymetli kitap kabul edilen Sahih Buhari'de geçiyor efendim bu hadis-i şerif. Yine sevgili Peygamberimiz buyurmuştur ki, bu da Sahih Müslim'de, müflis şu kimsedir ki, kıyamette amel defterinde pek çok namaz, oruç ve zekat sevabı bulunur. Fakat bazılarına çeşitli yönlerden zarar dokunmuştur. Mesela kimini dövmüştür, kimine sövmüştür, kimini gıybet etmiştir, kimine iftira atmıştır.
Sevapları bu hak sahiplerine verilir. Hak sahiplerinin hakları ödenmeden önce bu kişinin sevapları biterse onların günahları bunun üzerine yükletilip cehenneme atılır. Yine Sahih Müslim'de mana hemen hemen aynı olmakla birlikte başka bir lafız var. O da şöyle: kıyamette namaz, oruç ve zekat gibi ibadetlerden kazandığı bütün sevapları üzerinde kul hakkı olanlara dağıtılan sevapları yetmezse hak sahiplerinin günahlarını yüklenip cehenneme atılan kimse iflas etmiştir. Sünen Nesai'de kibri, hıyaneti ve kul borcu olmayan mümin cennete girer buyurulmuştur. Kibriya ve azamet Allah-u Teala'ya mahsustur. Hatta bir hadisi kutsi'den bu ikisinde bana ortak olana hiç acımam, cehenneme atarım buyuruyor. Hıyanet de çok kötü bir haslet. Hatta münafıkların alametlerinden olduğu ifade ediliyor ve ize tümine hane lafzı var. Kendisine bir şey emanet olunduğunda hıyanet eder. Bunların yanında kul borcu da zikredilmiştir efendim. Ebu Nuaym'da kul hakkı müminin aybı kusurudur hadis-i şerifini zikrediyor. Feraidül Fevaid isimli kitapta şu ibare yer almaktadır. Üzerinde kul hakkı bulunanların ruhları cennete girmez. Salihlerin ruhları kabirlerine gelerek cesetlerini ziyaret ederler. Vefat eden müminlerin ruhları gelip dünyada tanıdıklarını sorarlar. Hadis-i şeriflerde zikredildiği gibi üzerine hak geçen kimselerin verecek sevapları kalmazsa borçlarını ödemek için cehenneme girerler. Ancak cezalarını çektikten sonra cennete gidebilirler. Bilindiği üzere dünyada da borçlu kimseler haczedilecek bir şeyleri kalmamışsa hapsediliyorlar. Evde para eden çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, halı, televizyon vesaire alıp götürüyorlar haciz memurları. Eğer alacak bir şey kalmamışsa ne yapıyorlar? Borçluyu hapse atıyorlar. Müslüman ne kadar çok günahkar olursa olsun, günahlarının cezasını çektikten sonra muhakkak cennete girer. Fakat cehennemde ceza çekmek de öyle kolay değildir. Yalnız kafirler cennete giremezler. Netice olarak kul hakkı veya kul borcu demek, insanların bizdeki maddi ve manevi alacaklarıdır.
Maddi olanları ödemek ve helalleşmek şarttır. Haklarını kendilerine vermek mümkün olmazsa o kadar para, mal Müslüman fakirlere verilir ve hak sahibine dua edilir. İnşallah üzerlerinde kul hakları, kul borçları olanların ne yapmaları lazım geldiğine dair konuşmamızda bunu biraz daha açacağız. Manevi hakları olanlarla, mesela kalbini kırdığımız kimselerle de helalleşmeli, mümkün olmazsa dua etmeli ve yaptığımız ibadetlerin sevaplarını onlara da göndermelidir. Aslında kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde ve İslam alimlerinde, İslam alimlerinin kıymetli kitaplarında kul hakları ile ilgili pek çok malumat vardır. Biz burada size özet bir bilgi takdim etmiş olduk.